İç mimarlık dekoratörlük müdür? İç mimaride renk teorisi nedir? İç mimaride ışık neden önemli? Herkes iç mimarlık yapabilir mi? İç mimarlık sektörü hakkında merak edilen her şeyi iç mimar Ceren Sakin anlatacak az sonra.
Evet, iyi ki varsın devam ediyor. Işıl ışıl, pırıl pırıl bir hanımefendi konuğumuz iç mimar Ceren Sakin. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Ben de iyiyim. Sizin enerjinizle daha iyi olduk böyle.
<laughs> Ne güzel.
<laughs> E, iç mimarlıktan bahsedeceğiz biraz. İç mimarlık e, dekoratörlük müdür?
Hayır, e, ikisi tamamen farklı. Yani daha sonra tamamen demeyelim. Tabii ki de dekoratörlük kısmı iç mimarlığın içinde kullandığımız bir alan. Ama e, onun dışında mesela bir otel yapılırken ya da bir ev, e, iş yeri fark etmez.
Hı hı.
E, oradaki bütün tesisatlardan, e, ışıktan, e, sudan, her şeyden biz sorumlu oluyoruz.
Tüm detaylardan.
Evet, yani mimarlar statiği ayarlayıp dört duvara e, yaptıkları andan itibaren biz içeri giriyoruz. Camından, kapısına, renginden, e, tesisatına, bu oda bu olacak, işte burası tuvalet olacak gibi ayarlamaların hepsi iç mimarlara ait. En son aşamada dekorasyona giriyoruz. Bazen girmediğimiz bile oluyor.
Evet, o renk uyumlarını, o renk teorisini nasıl ayarlıyorsunuz?
Açıkçası çok önemli. Yani renk e, dediğimiz şey insan psikolojisini birinci dereceden etkileyen bir şey.
Kesinlikle.
Dolayısıyla da orada e, bir kere kişinin e, nasıl bir kişiliğe sahip olduğunu anlamamız lazım. Ön görüşmelerin en büyük sebebi odur. Bize onlara örnekler gösteririz ve renklere karşı verdikleri tepkiler doğrultusunda.
Şey gibi mi? Hani kimisi cıvıl cıvıldır, kimisi daha sakindir, kimisi daha minimaldir.
Evet.
O, o şekilde mi?
Evet, aynen.
Hı hı.
Yani sonuçta herkes aynı tip dekorasyonu sevmez.
Evet.
Bazıları çok modern ister, bazıları klasik ister.
Hı hı.
E, dolayısıyla orada bir şeyi dengeye getirmek lazım. Bir mimarla çalıştığı için bizim onu yönetiyor olmamız lazım. E, ve oradaki renkler de psikolojisine kesinlikle e, katkı sağlayacak. Evine gittiğinde, iş yerine gittiğinde, oh ne rahatım, ben iyi ki işte e, buradayım, e, mabedime girdim gibi rahatlıklar hissetmeli lazım.
Mutlu olacağı.
Aynen, evet.
Peki ışıklar önemli mi bu durumda?
Evet, açıkçası birçok kişiye sorduğumuz zaman soğuk ışıklar dediğimiz ışıklarda rahatsız olduklarını görüyoruz. Küçük çocuklar ağlamaya bile başlıyorlar. Çok ciddi bir huzursuzluk, uyku problemine, hatta yemek, iştahla ilgili problemlere kadar sebep oluyor.
Soğuk ışık, beyaz ışıktan mı bahsediyoruz?
Beyaz ışığın bile birçok şeyi var, derecesi var.
Hı hı.
Bazı beyaz ışıklar bizi rahatsız etmezler. Güneş ışığına yakın ışıklar bizi rahatsız etmez, aksine mutlu ederler.
Hı hı.
Ama genel olarak bir alanı aydınlatmak da çok önemli. Yani bir bölgesi karanlık kalmış, çok fazla gölge düşüyor alanlar. Biraz daha bizim böyle uyumak istediğimiz, rahatladığımız alanlar. Ama daha böyle mutfak gibi aydınlatılmaya ihtiyaç duyulan yerlerde beyaz ışığı kullanabilmeye başlıyoruz. Ama en böyle parlak, e, floresan dediğimiz renkteki ışıklar tabii ki de her türlü ortamda rahatsızlık verebiliyor. Bunları kullanmakta çok dikkatli olmak lazım.
İşte o şeyle de alakalı değil mi? Hani evin dekorasyonuyla, işte duvar rengiyle.
Evet.
Şimdi koyu renkli bir duvarda loş bir ışık kullanılır mı?
E, tabii kullanılabilir. E, diyelim ki salonunuzu bu tarz bir tercihiniz var ve bir duvarı patlatacak renkte inanılmaz koyu bir renk yaptık. Yani bordo oldu, mor oldu, siyah oldu gibi çok uç bir şey kullandık. E, orada aydınlatmaları yerden vererek e, loş da olsa yine de ortamı aydınlatabileceğimiz tatlı bir ortam yaratmamıza yardımcı oluyor. Orada ne kadar çok objenin olduğu da çok önemli bizim için. Yani dekorasyon olarak bir sürü ufak tefek eşyaları varsa ışık daha fazla kırılacağı için daha fazla ışığa ihtiyaç duyacaktır. Ama çok modern bir şeyde tek başlı ya da bir yerden, bir tavandan aydınlatmayla onu dengeleyebiliyoruz.
Evet. Peki herkes iç mimar olabilir mi sizce?
Ee, her meslekte olduğu gibi okuduğumuz zaman tabii ki de bunu yapabilmemiz mümkün. Ancak e, bazı şeyler e, var işte, yani içten gelen, e, yani üç boyutlu görebiliyor olmak çok önemli bir şey. Dolayısıyla kişi,
Biraz zevkle de alakalı değil mi? Hani e, sevmekle.
evet, yani şöyle karşı tarafın zevkini anlamak zorundayız. Oraya empati yapmak zorundayız.
Hı hı.
Hiç sevmediği bir ortamda insan yine üzülür. Yani ne kadar pahalı, kıymetli bir eşyayı oraya koyarsak koyalım, o onun zevki olmadığı zaman çok mutsuz edecek. Dolayısıyla birincisi bir empati yapabilme yeteneğine sahip olmalı iç mimar. İkincisi tabii ki de üç boyutlu görebilmeli. Yani bir dükkanda gördüğümüz koltuk o evde nasıl duracak? O kişi bu koltuğa ne tepki verecek gibi şeyleri ayarlamak lazım. Bir de grup olarak alışveriş yapmaktansa bir yerden bir koltuk, bir yerden bir sandalye, onları eşleştirebiliyor olması kişinin çok önemli. Bu tecrübeyle gelebilen bir şey ama üç boyutlu görünüşü bazen herkes yapamıyor, biliyor. O yüzden de hani e, koltuklar mesela çok büyük gelebiliyor eve, küçücük kalabiliyor. O yine insanın psikolojisini rahatsız eden bir şey oluyor.
Evet.
Bunlar o yüzden önemli. Hani bir dergiye bakarım, yaparım gibi çok fazla e, gelen bana şeyler var, yorumlar var. Ancak o şekilde değil. Yani e, biraz daha ortamla e, üç boyutlu görüşü alabiliyor olmak çok daha kıymetli oluyor.
Böyle küçücük ortamlarda ne yapıyorsunuz? Mesela küçücük oda.
Hı hı.
Ee, nasıl hareket ediyorsunuz bu gibi yerlerde?
Şimdi öncelikli olarak kullanım alanı ne? Yani mesela bir çocuk odasıysa orada ders çalışacak, uyuyacak, oynayacak, her şey yapılacak. İnanılmaz aktif bir oda dediğimiz bir durum.
Dolayısıyla biz orada ortamı olabildiğince boş bırakmaya çalışıyoruz. Küçücük bir odada bir duvarı komple dolduruyoruz. Yani işte dolabıdır, yatağıdır, çalışma masası bir duvarda kalacak şekilde yapıyoruz. Diğer taraf onun yine hareket alanına dönüşüyor. Ama diyelim ki bu küçücük ortam sadece bir ardiye. O zaman tabii ki de U dönerekten işte kütüphane gibi bir tasarım yaparaktan ortamı birazcık daha daraltabiliriz. Burada kullanım amacı ne kadar güneş ışığı geliyor, aydınlatması var mı, nedir gibi şeyler çok ortada. Ama tabii ki de burada daha pastel tonlarını seçmek iyi olabilir.
E, yani şimdi biz mesela, şimdi ben düşündüğüm zaman küçük bir odaysa çok açık bir renk olması lazım. Hani aydınlık durması açısından, işte çok ışıklı olması lazım, büyük görünmesi açısından falan diye düşünürüm.
Değil. Yani ışık açısından mesela evet aydınlık renkler olur ama mesela bir duvarı yine mor gibi, kırmızı gibi bir renk yapabiliriz. Kullanımına göre değişir.
Hı hı hı.
Çünkü uyku alanında kırmızıyı çok tasvir etmiyoruz. Yani hani orada iştah açtığı için sıkıntı yaratabiliyor. Göz çünkü en son gördüğü rengi hatırladığı için bütün uykusu boyunca sıkıntı çekebilir.
Aa, çok enteresan, öyle miymiş?
Evet, e, o yüzden çocukların odasına sarı olmaz mesela. Çünkü uyuyamaz çocuk. Uyuduğunda çok fazla uyanır. E, ya da ne bileyim televizyona bitişik bir duvarı varsa yine çocuk odası olması için uygun değildir. Çok hassas geliyor çünkü dünyaya ve dolayısıyla onu biraz daha korumaya yönelik olması iyi. O yüzden pastel tonlar, yani açık renkler bir çocuk odasında iyi olabilir. Ama bir ergen odasında bir sürü renk kullanabiliriz. Bir odanın rengi e, dört duvarı aynı olacak demek değil. E, ve çok aydınlatmak yine insanı çok yorabilir. E, diyelim ki yatağınıza uzandınız, kitap okuyacaksınız. O ışık gözünüze de çok böyle direkt gelmemesi gerekiyor. O yüzden ufak tefek yerden masa lambası, okuma lambası gibi ufak tefek şeyler daha güzel.
Aplikler, evet.
Evet.
Evet. Peki siz iç mimarlıkta ne gibi e, ekollerden destek alıyorsunuz?
Ee, Benim kendi tercihim Feng Shui ee, ve çünkü o insanın psikolojisini de çok fazla rahatlatan bir şey.
Hı hı. Evet, bazen ben de okuyorum. <laughs> Bir şeylerin yerini değiştiriyorum falan böyle, belki iyi gelir.
Evet yani ve inanılmaz etkili olmuyor mu?
<laughs> Evet, yani acaba psikolojik mi bilemedim ama şey diyorum, mesela çiçeğin yerini değiştiriyorum. Aa böyleymiş falan diyorum. İşte kapının girişine işte e, anahtarları koyulacak yeri sağa alıyorum falan böyle diyorum ki <laughs> Allah'ım inşallah güzel olur falan.
Evet. Evet.
<laughs> Herhalde psikolojik yani, bilmiyorum.
Ee, aslında şöyle, her şey enerji ve psikoloji, orası kesin. Ee, ama mesela kapının tam karşısında ayna var. Kendiniz de e, dalgın bir anınızda girdiğinizde korkabilirsiniz. Yani Feng Shui de bu gibi. E, kendimizi en rahat edebileceğimiz enerji alanlarını oluşturmak. Yanlışları burada kolayca törpüleyebilmek. Çünkü bir sürü maddesi var. Onları uyguladığımız zaman daha rahat, daha güvende hissettiğimiz ortamlar olmaya başlıyor. Dolayısıyla o ekolü e, seviyorum. Onunla çok fazla çalışıyorum. Burası ahşap olacak, burası metal olacak diye sizi çok tatlı yönlendiriyor.
Dolayısıyla çıkan sonuçta da kişi orada rahat rahat vakit geçirebiliyor. Onu seviyorum.
Mutlu olabiliyor.
Evet.
Peki hangi tonlar mesela öneriyorsunuz? Şimdi yeni evlerini, e, dizecek olan kişilere de, ekran başındaki seyircilerimize de bir örnek olsun. Kısaca onun da bilgisini alalım sizden.
Ee, şimdi mesela mavi tonlar çocuklar için çok uygun. Dolayısıyla hem zihni çalıştırır, rahatlatır, odaklanmayı arttırır.
Hı hı.
Çocuk odalarında kız erkek fark etmeden mavi, uçuk mavi gibi renkler kullanılabilir. Ama evin geneline baktığımızda gri tonları özellikle duvarlarda çok etkili. Ee, ve çok kolay bir kullanımı var. Önüne ne renk koyarsanız koyun mobilya olarak.
Evet, ben de öyle yaptım.
<laughs> Evet, kolaylaştırıyor işi.
<chuckles> Evet, kesinlikle.
Şampanya rengi eskiden çok kullanıyordu.
Evet.
Şimdi çok demode.
Hı hı.
E, dolayısıyla griye gitmek e, kesinlikle tavsiye edeceğim bir şey.
Evet, demek ki doğru seçimi yapmışım.
Evet, evet, onun üzerine tabii bir tane patlayan renkte bir koltuk koyabilirsiniz.
<chuckles> Evet.
E, resimler asabilirsiniz. Size daha fazla olanak yaratıyor.
Evet.
Ayrıca gri çok güzel bir şekilde büyütür ortamı, ferahlatır.
Evet.
E, o yüzden çoğunlukla ortamlarda kırmızı gibi zorlayıcı renkler de mobilya olsun. E, ama duvarlarımız daha böyle gri tonlarında olsun derim. Çok da şu anki e, dekorasyonlara e, bunu katıyoruz.
Evet. Çok teşekkür ediyorum Ceren Hanım.
Ben teşekkür ederim.
İnşallah en yakın zamanda yine ağırlamak isteriz sizi.